Merhaba arkadaşlar, bugün Solar Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Yanımda yine Alp Alperen var. Ee, bugün başka bir modla karşınızdayız.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Bugün başka modla karşınızdayız.
Bugün e, önceki bölümde dediğim gibi Smart Movie oynuyoruz.
Ana ya düştüm anasını satayım. Sokacağım valla oyuna ya.
Sıra sıra survival fikri senden. Bana bana bir şey diyemez.
Ne yapalım şimdi biz?
Bugün bence şey yapalım ya. Bir tane daha ada basalım. O da
Ada değil onun adı, gezegen.
işte ada ben diyorum ben ya.
<laughs>
Ada gezegen ne fark var lan? Bir, sadece bir uzayda bir normal dünyada. Hayır, cehennemim bitti.
Sen oraya nasıl gittin lan?
Yeah, diamond. <laughs>
Diamond mı?
Başka diamond var mı? Aynen diamond. Sen niye yarım saat böyle uğraşıyorsun?
Sende agresiflik var ha.
Sanki zaman ya. Ne gerek var oğlum ya?
Oh.
Oy oy. Ah. Tırmanmayı biliyor musun?
Ne?
Tırmanmayı biliyor musun sen?
Hayır.
Al işte. Bak bir tane ön, ön, öne gidip C T R'ye basılı tut.
<laughs>
De ilerleme tuşuna bas. Öyle giriyor işte. Gidiyor, şey yapıyor, sikiyor.
Tamam bir dakika.
Öyle bir şeyler işte.
Taş topladım da adam akıllı taş yok. Mecbur odunu kullanacağım.
Ben şey istiyorum ben. Şey diamond durursan söyle. Bir tane diamond'a ihtiyacım var benim.
Oğlum şey yapsana sen, gidip demirleri pişirip şey yap. Kazma yap.
Dur yapayım. Şey şu tahtayla yapalım bugün de.
Geldim, gezegendeyim.
Sikecekler bizi az sonra. Burada spawner var herhalde.
Arkadaşlar da mod tanıtımları gelebilir. Değil mi? Şey, e, ne adı? Şey, e, ha, Turbert. Değil mi Turbert?
Evet gelir gelir. Her şey olacak.
Yoksa zaten mod yüklemeyi bilmez ki Smart Mod'da şu an oynayamazsınız zaten.
Ananı!
Ona bakılırsa.
Buldum şey spammer'ı. Spammer'ı alt ettim de. Herhalde bir tane daha var. Anan Diamond Block. Git bana şey yap Emir şey da, demir kazma yapıp gel.
Ne? Çekil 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 çekil. Dur çekil kızayım dur.
Çıktım yap.
Kastım. Hiç uğraşmak istemedim. Doğru.
Diamond Block istemişti, onu al işte. Her bir gezegende hep taşları öpürüyoruz.
Nasıl yine çekileyim? Sonra orada şey bir şeyler bulmaya çalış. Ben de yukarı şeysini bulayım. Buradan çıkarak. Tam olarak hedeflerime göre buradan e, şöyle sanırsam çıkabiliriz. Tabii şöyle bir şey yaparsam çıkarız tabii ki de. Bir de şey ya, lav var. Lav lav. Her yerimiz lav maşallah. Tamam çıktık. Ye lav ye ye. Al sana al.
Burada ayrıca neresi?
Ben bu zaten.
Ananı! Yandım. Burada ayrıca neresinde spawner var? Ben onu öldü bir şey yaptım, kırdım. Ananı öldük. Lag'dan dolayı anasını satayım.
Lag mı?
Evet.
Benim serverımda lag olmaz mı?
Nasıl tıpa atıyoruz lan? Oha ya.
Tıklamıyor lan T P.
T P.
Bak şöyle.
Böyle. T P boşluğu şey yaşından e, şey kişinin e, adı işte ne işte ha aynen aynen doğru.
Ya amına koyacağım, hep düşüyoruz ya. Şanssızlığım var. Sakarlığım tut.
Sen düşüyorsun, ben düşmüyorum.
Bugün sakarlığım tuttu. Ananın
Aynen lan.
sikeceğim.
Arda arda üç video çektik maşallah.
Yine düştüm ya. Allah'tan spawner point çekmiş.
Ben balıklama atlayacağım biraz. Bana baksana bir. Beni görüyorsun değil mi? Bak beni görüyorsun değil mi? Huu, yeah. Wow. Balıklama atlama diye buna girdim. Bir dakika bal balıklama atlayacağım. Yeah. Ah kafam.
Mal. Ha bu ne oğlum, hep aynı yere düşüyorum.
Kafamı yardım. Biz neden buraya geldik onu bile bilmiyorum ki.
Sikeceğim belanızı ya.
Aa, düşüyordum.
Geber.
Sen, sen geber ilk önce ama. İlk önce senden bir acısını bulayım. Nasıl bir acısı varmış diye.
Geze geze bir hal oluyor amına. Şu gezegene gideceğim ben, öbür gezegene. Ben de gel.
Tamam. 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 Tamam.
Bu ne abi böyle ya? <clears throat> Fethediyoruz ikide bir gezegenleri.
Geldim.
Az sonra oradayım.
İyi.
On bana en taş ver, taş.
Diamond kazmam var ama yapamıyorum. Taşım yok belki. Ama kırık taşım var.
Sen neredesin?
Şey ben şey yap. Kara yıldız aldım ben, kara yıldız.
Ha dokuz dakika olmuş.
Dışarı bir tane kara yıldız var mı?
Burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Gelecek sefer görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, bay bay çakmayın.
Bir dakika dur lan. Yan duruyor.
Ee, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dakika dur lan.
Ee,
Neyse, hoşçakalın arkadaşlar. Gelecek videoda görüşürüz. Ve yeni bir modla da gelebiliriz. Hoşçakalın.
bay bay. Bay bay bebeğim.
Kendinize iyi bakın.